Kerem şöyle bir hareket yaptı. Benfica yönetimine dedi ki abi ben idmana çıkmıyorum. Ben Fenerbahçe'ye söz verdim. Fenerbahçe'de oynamak istiyorum. Benfica'da kalmak istemiyorum. Eğer siz beni Fenerbahçe'ye satmazsanız ben burada sorun çıkaracağım. Bunu çok net bir şekilde söyleyince Benfica'nın elindeki kozlar da gitmiş oldu. Çünkü Benfica'nın havası da şuydu. Abi siz yirmi beşi vermediniz, iki kere vazgeçtiniz. E bu sefer de biz vazgeçiyoruz. Kerem'i de satmıyoruz. Zaten Şampiyonlar Ligi'ne de girdik. Parayla ilgili bir derdimiz de kalmadı. Sizi gözlerinizden öpüyoruz noktasında Rui Costa. Bütün o İstanbul'da yediği yemeklere rağmen, bütün o Benfica'da yedikleri yemeklere rağmen, beraber maç izleyip kol kola durmalarına rağmen sonunda aslında Fenerbahçe'yi köşeye sıkıştırma hareketi yaptı, ortaya çıktı.
Bir de ek olarak onlarda da seçim olduğu için aslında Rui Costa'nın da hani ben güçlü camiayım, güçlü başkanımı oynama şekli de olabilir.
Tamam mı? Fazla abarttı bence yani. Zaten o güçlülüğün altını çizmişti. E sen bedava satmıyorsun ki sonuçta. yirmi beş milyon euroya veriyorsun adamı. Yani bana sorsan hiç mevzu değildi. Bu bir problem olmayacaktı. Kerem'in bu tavrından sonra Fenerbahçeliler de bir umut ışığı yandı. Abi Kerem çok delikanlı futbolcuymuş. Bu yaptığı hareketi hiç unutmayacağız noktasına geldiler. Ve ondan sonra tekrar konuşmak üzere şeyler başladı.